Günaydın. Bugün çok önemli bir gün. Bugün <laughs> taşınıyorum. Ama hazırlıklarım tam bitmiş değil. Gördüğünüz gibi ben de hazır değilim. Ama birkaç saate çıkmamız lazım. Ama Burdur olduğu için, yakın olduğu için hani eksikliklerimi gelince de gidebilirim. O yüzden çok bir sıkıntı yok o konuda. Şimdi hazırlanıyordum. Saçlarımı kurutacağım. Daha bavullarım falan hazır değil. Yani şöyle göstereyim. Böyle hazır değil ve bu üçüncü bavulum bu arada. <laughs> Ayakkabı bavulum var. Onun da tam hazır değil. Onu da hazırlamam lazım. Böyle çok az fırça götüreceğim. Çok fırça götürmeyi planlamıyorum. O yüzden fırçalarımı da koydum. Tabii dün yıkamıştım. Çok yıkanmamış, kurumamış pardon. Umarım bir şey olmaz götürürken bunları götüreceğim. Bunları ayarladım. 2 tane sünger bana yeter şimdilik. Orada zaten gratis var. Olmadı oradan da alabilirim. Bu şekilde bakalım, toparlanmaya çalışıyorum öyle yavaş yavaş. Tekrardan görüşürüz.
Why do I cry? Why do I get so obsessed when I fall in love? And why do I cry every time when you express what is on your mind? The things you say and the things you do, all the other things is so hurtful too. The things you say and the things you do, all the other things is so hurtful too. In the heart of the other, in the soul of another, in the heart of the other. Oh.
Biz şimdi Burdur'a geldik. Eve de geldik. Odam bayağı geniş ve bayağı iyi güneş alıyor Şarlo'da. Korkuyor birazcık, çıkamadı. Buram da alerji olmuş. Öyle biraz şimdi bize yatağım eksik, yatak ve karyola alıp geri geleceğim. Bu şekilde. Biz biraz önce odaya geldik. Bir de odamın balkonu da varmış. Onu da bilmiyordum. Odaya geldik Şarlo'yla. Evde bir tane daha kedi olduğu için Şarlo şu anda böyle bir çekiniyor. Sonra yatak aldım. Yatak, 2 kişilik yatak aldık. Öyle işte şu anda da size kimle aynı evde kaldığımı göstereyim. Zaten belki biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. O yüzden şimdi gelin tanışalım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ben Simge. Az önce ikinci kez çekiyoruz. İsmini söylemedim diye bir daha çekelim dedim.
Evet.
Şey gibi kim diye deyip ondan sonra bu kim ya diye kalmasın insanlar.
Aynen.
Evet, merhaba, ben Simge.
Simge'nin de kanalı var YouTube'da.
Evet, YouTube kanalım var.
Aynen.
Takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
Abone olabilirsiniz. Stil Simgesi isminde.
Aynen. <laughs> Onu da söylemek iyi.
<laughs> Tanıtım yapıyor.
Aşağıya zaten linkini koyacağım onu.
Evet, Işıl'ın kanalına abone değilseniz ona da abone olun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen.
Klasik YouTube.
<laughs> Ama bizim için önemli bunlar.
Tabii canım, önemli. Evet.
Ve yani.
Öyle yani. Şimdi ev yerleştirmeye çalışıyoruz.
Ev yerleşiyoruz. Ev arkadaşı olduk.
Aynen, ev arkadaşı olduk.
YouTube'dan ev arkadaşı bulduk.
<laughs> Çok şans gerçekten.
<laughs>
Ama iyi anlaşacağımızı düşünüyorum.
Çok ilginç oldu. İnşallah, evet.
Zaten ikimiz de birbirimizi tanıyoruz yani ama
Evet. Tanıyoruz da tanımıyoruz gibi.
tanıyor yani. <laughs> Biliyoruz aslında neyi seviyoruz, ne yapıyoruz ama şey olmadı.
Evet. İşte sizin bizi tanıdığınız gibi biz de videolarımızdan birbirimizi tanıyoruz.
Aynen.
Öyle oldu.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs>
Aslında çok yıllardır dostmuşuz gibi ama aslında değiliz.
Evet, evet, evet.
Öyle oldu.
Çok böyle bir garip hissettik biz de.
<laughs> Bakalım işte.
Yani.
O zaman görüşürüz.
Çalamadım. Bu kadar.
Şimdi saatler geçti ve ben hazırlandım. Şöyle göstereyim. Yani bayağı bayağı toplandım bence. Burada Şarlo var. Şurada da göstereyim. Yani bu şekilde çok fazla şey yapmadım. <laughs> Düzenleyemedim tabii ki de ama yani hani bugün olabileceğin en iyisi bu. Birazdan yerleri süpürürüm falan filan. Öyle. Vlogu bence burada bitireyim. Çünkü çok uzun olmasın. Bir de yani çok fazla çekemedim çünkü çok yorgunum. Şu anda bile çok yorgunum. Buradan saçlarım çıkmış. Şu anda bile çok yorgunum. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.